Allah aşkınıza bana gülmeyin. Eşim bir çuval un almış. O unu nasıl bitireceğim? <laughs> Ama bu tarif de çok güzel. <laughs> Çocuklar bayılıyor mecburen. Onlar sevdiği için ben de yapıyorum. Bakın. Tepsimi de göster arkadaşlarıma. Bunun tarifini vereceğim size. Önce kendim yapayım, beğeneyim. Beğendiğim bir şey, gerçi de çocuklar da seviyor. Kolay da. Söyleyeyim size. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su. Bunların hepsi ılık olacak. İçine bir pak maya, yaş maya da olabilir, kuru maya da olabilir. Üç tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Alabildiğince yumuşak bir un. Sıvı yağ dedim değil mi? Sonrasında margarin veyahut da tereyağı içine atıyoruz. Karışık hamur yapıyoruz. Bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Böyle yumuşak bir kabardıktan sonra fazla da kabarmasına gerek yok. Şu şekilde. Ha, iki tane de yumurtanın akı. Unuttum onu demeyi. Sarısı da burada, üstüne süreceğim. Bu şekilde yapıyorum. Yumuşak bir hamur oluyor. Göster arkadaşlarıma bunu da. Böyle sarıyorum. İçine maydanoz, peynir koyabilirsiniz. Varsa bu devirde sucuk koyabilirsiniz. Salam, sosis, ne varsa, ama peynir daha güzel. Böyle kapatıyorum. Üstüne ondan sonra da yumurtayı süreceğim. Ondan sonra da fırına. Bunun biraz yarım saat kadar şöyle tepside de kabarmasını bekleyeceğim. Çok kolay. Piştikten sonra da size gösteririm arkadaşlar. Bakın. İstediğin kadar yumuşak yumuşak açılıyor. Gördünüz mü? Dün ekmek, bugün açma, poğaça, adını bilmiyorum, söyleyemiyorum da. Çocuklar hamur yemekten içi dışı hamur olacak. Ama maşallah seviyorlar da. Bu daha kabaracak.
<laughs> Gaza gelmişim ya, çek gitsin. <laughs> Ne yapabilirim? Zaman geçmiyor. Sizler de beni izleyin. Artık bu gidişle YouTube'a üye olacağım. Beni de takip edersiniz orada. Kes de artık. Tamam mı? Bir şey kalmadı. Tamam. Diyeceğimi dedim.
Evet, şu anda hamurumuzu getirdik, masamıza koyduk ve şu korkunç şekilsiz görünüş biraz sonra Raciye Usta'nın elinde harika bir yufkaya dönüşecek.
Şekil aldım.
Kesinlikle yırtmadan sakin sakin.
<laughs> Öyle dersen yırtarım şimdi.
Görüyorsunuz parmakları, sırf sanat.
Öyle miyim acaba Ertuğrul?
Kesinlikle.
Ben artık bundan sonra yufka falan almıyorum.
Ben de bir daha kamerayla çekmiyorum. Evet, açarken o arabana bakabilirsin. Tebessüm.
Her zaman.
Tanrım şu dişlere bak.
<laughs> Ne yaptın? Ne yaptın Ertuğrul? Bak gördün mü işte, aşk olsun. Yırtıldı gitti.
Hiç önemli değil. O parmaklar gene zarif çalışıyor. Demek ki unda bir şey var.
Yo yo. Gevşedi artık, beklettim ya. Bu kadar yeter herhalde.
Şöyle bir yakına alayım bakayım. Yeter bence de. İşte tabii eski bir börek ustası olarak fikir vermemde yarar var.
Olabilir.
Harika. Şu anda da garnitürünü dediğimiz maydanozu, peynirimizi yerleştiriyoruz. Tanrım ne günlere kaldık.
Senden iyi kameraman olur.
Evet, görüyorsunuz katlarken bile yüzünde o tatlı tebessüm. Yaptığı işin layıkıyla olduğuna inanarak hareket ediyor. Ve zarif parmaklar gene ince kıvrımlar. <laughs>
<laughs> Güldürme beni Allah aşkına. <laughs> Şöyle yapayım bari.
Evet, benim de tam düşündüğüm gibi. Harika. Şu hareketleri görüyorsunuz değil mi? Sanat harikası.
Usta hareketidir onlar.
Mükemmel.
Hazırlanıyor.
Mükemmel. Yani ortadaki deliğe bakmayın, o zaten kendi yırtıkmış.
Çok din. O çok dinlendi Ertuğrul.
Evet, çok dinlendi.
Baksana. Bunu böyle kabul edeceğiz.
Evet. E daha önce daha büyük delikler de vardı, aldırış etme.
Yok şey. Az açacağım bunu. O anlamda. Tamam.